Ben Burak, Ben Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz. Sen Burak, Sen Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz.
Aa, bugün ne kadar güzel bir gün, öyle değil mi Bubu?
Evet, çok güzel. Aa! Ay, bu da neymiş?
Aa, bilmiyorum ki Bubu.
Heyecanlandım şimdi.
<laughs> Tavuklar da çok heyecanlandı.
<laughs>
<laughs>
Yiyecek bir şey değil.
Değil mi?
Hayır. Ne acaba?
Dayanamayacağım, ben bunu açacağım.
Aç aç aç.
Hadi, bir saniye.
Neymiş neymiş acaba?
Bir saniye alıyorum. Evet. Aldım.
Bakıyor bakıyor.
Açıyorum, açıyorum.
<laughs> Bak bak. Ha, evet evet evet. Neymiş neymiş?
Bubu.
Vay canına.
Bubu bu.
<laughs>
Bu müzik çalar değil bu. Bu müzik çalar değil, bu benim en çok istediğim oyun makinesi.
Çok ilginç bir oyun makinesi.
Evet. <laughs> Harika. Çok mutluyum şu an.
<laughs>
Yaşasın. Çok mutluyum şu an. <laughs> Ama bir saniye. Bunu kim yolladı?
Şey.
Acaba annem mi yolladı? Yoksa babam mı yolladı? <gasps> Belki de açmamam lazımdı. Onların sürprizini bozmuş olabilirim.
Şimdi ne olacak?
Ama ben dayanamayacağım. Ben dayanamayacağım. Bunu pillerini takıp oynamak istiyorum. Evet. Evden pilleri alıp oynayacağım Bubu.
Oynayalım oynayalım.
<laughs>
Oynayalım tabii. <laughs> Burak. Burak. Tavukçuklar, Burak'ı gördünüz mü? Nerede? Bu tarafta mı? Aa, görmüyorum. Aa, nerede tavukçuklar siz? Burak'ı görmediniz mi? Gördünüz mü? Bunlara da bir hal oldu. Nerede? Bakıyorum bakıyorum, hiçbir yerde göremiyorum. Burak! Burak! Nerede gördünüz mü diyorum size. Niye cevap vermiyorsunuz? Bak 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 bak. Nerede? Arkanda arkanda. Yok işte arkamda. Aa, ha, Burak, gerçekten de buradaymışsın. Aa, Çok mu oldu bahçeye ineli? Hav hav. Buldun mu pil? Nasıl bir oyuncakmış bu?
Güzel, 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 güzel.
Burak. Ben de katılabilir miyim? Ne oldu? Burak sana ne oldu? Dilin mi tutuldu? Oo, olamaz. <laughs> Arkadaşımın dili tutulmuş, dili. Of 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 of. Niye? Niye gülüyorsunuz? Konuşamıyor işte. Of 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 Burak. Burak, Burak niçin konuşamıyorsun? Neden? Neden? Burak, Burak. Of of of.
Evet, hadi, hadi, hadi.
Heh, heh, heh. Konuşamıyor musun? Hiç mi konuşamıyorsun?
Dur, oyun oynuyorum, oyun oynuyorum. Bir saniye, bir saniye. Beni rahat bırakın. Beni rahat bırakın, oyun oynuyorum.
Ay neyse ki konuşuyormuş. Tamam tamam. Peki oyunun bitince konuşacak mısın? Ha? Hı hı diyor. Tamam. Hı hı diyor. Hı hı. Tamam ben beklerim o zaman. Ben beklerim. Beklerim, ben bekliyorum seni. Tamam mı? Hiç problem yok. Of, artık dayanamıyorum ben Burak. Arkadaşım benimle oynamıyor. Bir ekran var, içinde kayboluyor. O, ben buradayım. Hev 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 diyorum. Çağırıyorum. Ama sesimi duymuyor. Tavuklar, Burak bizimle oynamıyor. Biz buradaki ekranın içinde kayboluyor ve duyulmuyoruz. Buradayız, çağırıyoruz ama bir türlü duymuyor. Hav, hav ve hav. Hav, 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 hav. Evet, topu atıyorum, atıyorum, attım, attım. Bir çok eğleniyorum ben. <laughs> Oyunlar, hoppa, attım. Bu topu da bana en iyi arkadaşım Burak almıştı. Hoppa, Hoppa hop hop. Ay. Çok güzelmiş. Oy. Tavuklar. Tavuklar alın siz oynayın o topla. Tavuklar? Tavuklar? Ha? Merhaba Burak Bey. Acaba bu dünyaya dönmeyi düşünüyor musunuz? Ha? Burak! Oynamıyor musun sen hala? Hadi oyun oynayalım. Demek oynamıyorsun. Sen görürsün. Tavuklar! Tavuklar!
Evet.
Dürüdüdüt düt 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 düt.
Ne oldu?
Da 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 da.
Ne oldu?
Ding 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 di di. Oh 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 oh. Gel gel gel.
Ama yine geçemeyeceğim, yine geçemeyeceğim. Hadi, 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 hadi. Hadi arkadaşlar, arkadaşlar ama bakın siz burada çok gürültü yapıyorsunuz ve ben konsantre olamıyorum.
Ama sen kutlamaları çok severdin.
Bubu, ben şu an oyun oynamak istiyorum. Lütfen müsaade edin. Bakın sizin yüzünüzden geçemedim. Az kalsın geçiyordum. Of.
Tamam. Özür dilerim.
Evet, hadi, hadi, hadi. Evet, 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 evet geçiyorum, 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 geçiyorum. Evet, bitmek üzere. Evet, geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Oraya da geçtim. Evet, sağa doğru, sola doğru geçtim, geçtim ve... Pili bitti. Hayır, pili bitti. Neden pili bitti? Baba, bunu. Bu. Aa, ben ne kadar zamandır oynuyorum bu oyunu. Bobo! Tavuklar! Bobo! Tavuklar! Neredesiniz? Bobo. Son, 2, 3, 4. Ba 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 ba. Çok eğlendim arkadaşlar, çok eğlendim.
Gerçekten mi?
Evet, evet.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Çok uzun saatler vakit geçirince bu oyuncak pek de keyifli olmuyor. <laughs>
<laughs> Burak, Burak biliyor musun? Sensiz hiç tadı olmuyor.
Evet, sizle daha çok eğlendim arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Kargocu geliyor. Ama bir dakika, bugün gelmemiş miydi?
Evet.
Evet, gelmişti değil mi?
Evet, evet.
Evet, evet gelmişti. Aa, bize doğru geliyor. Aa, evet, evet, bize doğru geliyor.
Evet.
Aa, bahçe kapısında karşılayayım ben.
Tamam.
Bekleyin beni arkadaşlar.
Tamam, tamam Burak.
Geliyorum hemen.
Aa, gördünüz mü şu işi? Hah, Burak, ne oldu, ne oldu? Neden gelmiş yeniden kargocu?
<laughs> Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu oyuncak yanlışlıkla bana gelmiş.
Aa!
Evet ve geri gönderilmesi gerekiyormuş. İsmi Burak olunca karışmış sanırım.
Aa, üzüldün mü?
Hı hı. Yo, hiç üzülmedim. Ben zaten sizinle oyun oynarken çok eğleniyorum. <laughs>
Gerçekten mi?
Ay, ne yapacağım biliyor musunuz? Bu oyuncağın sahibine bir not yazacağım. Ve diyeceğim ki bu makinede harika oyunlar var. Ancak bu oyuncakla çok oynayarak arkadaşlarını ihmal etme. Çünkü gerçek eğlence gerçek arkadaşlarla olur.
<laughs> Ne mutlu.
<laughs> O zaman hazır mıyız?
Hazırız.
Ve son, 2, 3, 4.
4.
Ben Burak.
Ben Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz. Sen Burak, sen Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz.